Bugün Meclis Başkanımızla beraber Malatya'mızın en önemli kurumlarından biri olan Malatya Şeker Fabrikası Müdürümüzü ve en önemli paydaşlarımızdan olan kurumumuzu ziyaret ediyoruz. Kurumu çok önemsediğimizden, özellikle son yıllarda bölge ekonomisine, şehir ekonomisine ve daha önemlisi ülke ekonomisine çok önemli katkıda bulunan, biraz önce kıymetli müdürümüz ifade etti. Bu yıl hedefleri yaklaşık 62 bin ton şeker üretmek olan, bu yıl yaklaşık 620 bin ton da şeker pancarı işleme hedefleri de emin adımlarla ilerliyorlar. Özellikle bölge ekonomisine çok ciddi katkısı var. Artık bu kurumu biz özellikle ticaret borsası olarak çok önemsiyoruz. Çok ciddi anlamda da sahip çıkmamız gerektiğini düşündüğümüz için de buradayız. Dolayısıyla özellikle bu şeker fabrikamızın son zamanlarda tarım sanayi ve tarımda da biliyorsunuz merkezi hükümetimizin yapmış olduğu önemli yatırımlarla ülke ekonomisine de böyle bir katkı sunuyor olması çok sevindirici. Biliyorsunuz özellikle son yıllarda iki tane çok önemli barajımız Malatya'da 120 bin hektar yeni sulanabilir alan açtı ve burada da özellikle şeker fabrikası yöneticilerimiz, kıymetli müdürümüz Suat Bey ve çalışma arkadaşları Yazıhan bölgesinde özellikle Boztepe Barajı'nın sağlamış olduğu büyük imkanları sulama kanallarının da büyük oranda yapılmasıyla önemli bir noktaya getirdi. Tabii bölgedeki iller de bu kapasiteden ciddi anlamda faydalanacağı da bir fırsat doğdu. Dolayısıyla biz hem yapmış oldukları bu önemli iş için üreticilerimiz adına da Malatya kamuoyu adına da bir teşekkür edelim dedik. Hem de yerinde yapılan işleri de bir ziyaret edip onlara da destek olalım diye bugün buradayız. Bizim en önemli paydaşlarımızdan bir tanesi Malatya Şeker Fabrikası. Biz kıymetli müdürümüzü uzun zamandır bu yapmış olduğu çalışmalardan dolayı takip ediyoruz. Tekrar kendisine bütün üreticilerimiz adına Teşekkür ediyoruz. İnşallah hedefi her yıl, geçen yıl 55 bin ton şeker üretildi bu fabrikamızda. Bu yıl 67 bin ton diyor müdürümüz. İnşallah gelecek yıl da bu 80 bin tona ulaşır. Emin adımlarla da 100 bin ton şeker üretecek kapasiteye ulaşacak şekilde de çalışmalara devam edilir. Biz her daim kendilerinin yanındayız. Destek olmak için de elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Teşekkür ediyorum.
Efendim bugün Ticaret Borsa Başkanımız ve değerli dostlarımız bizleri ziyaretlere geldiler. Hem kampanyada göstermiş oldukları bize yakın ilgi ve alakada dolayı Sayın Başkanıma ve yönetimine teşekkür ediyorum. Malatya Şeker Fabrikası olarak gerek yerel STK'larda gerekse çiftçilerimizle büyük bir işbirliği içerisindeyiz. Bu sene yaklaşık 620 bin ton pancar tesellümü yaparak 67 bin ton şeker üretmeye hedefliyoruz. Bu hedefimiz içerisinde paydaşlarımıza hepsine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah kampanyamız kazasız belasız 1 Şubat tarihiyle sonlandıracağız ve Türkiye ekonomisine 450-500 milyon lira civarında katma değer sağlayacağız. Başta da söylemiştim, Sayın Ticaret Borsamıza teşekkür ediyoruz. Bize vermiş oldukları manevi destekten dolayı her zaman yerel STK'larla omuz omuza olup Malatya'nın sorunlarını, Türkiye'nin sorunlarına çorbada tuzumuz olursa ne mutlu bize diyeceğiz.